Selamlar sevgili dostlar. İnşallah iyisinizdir. Güzel bir light maçı izleteceğim size. Komutan görüşü, optik ve egzoz kullanıyor. Klasik light dizilimi. Bu maçın konusu bir light bir maçı nasıl değiştirebilir? Bir light bir maçta neler yapabilir? Onu izleyeceğiz. Light tankımız lt 432 arkadaşlar. Biliyorsunuz 8 seviyenin en agresif zırhlı light tankı. Burada kendini çukura atıyor. Spot 7. Bir atış geldi ama sektiriyor Type 58'den. El Halluf haritasındayız arkadaşlar. 6, 7 ve 8 seviye tankların olduğu bir karşılaşma. Yeni arkadaşlar için kısaca özetleyeyim. Light tankların görevi değerli arkadaşlarım, kendi takımına gözcülük yapmaktır. Kendi takımının gözleri olmaktır yani. Her yeri açarak, spotlayarak kendi takım arkadaşlarının hasar atmasını, maçı kazanmasını sağlamaktır. Yani bir nebze kendi takımının FBI ajanlarıdır diyebiliriz light tanklar için. Normal mermisi APCR arkadaşlar 176 deliyor, 180 alfalı. Gold mermisi 218 deliyor. Patlayıcısı ise 44 delip 300 vuruyor. Burada yanına bir KV-1S indi kepe doğru. Bu arada bir karşılaşma savaşı. Kep ortada değerli dostlar. En sonunda baktı olacak gibi değil, vuruyor ve kardeşimiz mi yaktı, kim yaktı bilmiyorum. Yanıyor KV-1S. Ve onu aradan çıkarıyorlar. Tekrar yükseldi. Panter'i açtı. Güzel bir atışta Panter'e yapıyor. LT 432'nin en büyük avantajı az vursa da çok hızlı yüklemesi değerli dostlar. Yaklaşık 4 saniye civarında 180-180 hasar atabilen bir tank. Diğer light tanklara çok sağlam rem atar. Boraska falan çok sağlam rem atar. Sert bir tanktır yani, böyle light tank olmasına rağmen kaslı bir tanktır. Bazen kampanyalı fiyattan satışa geliyor Wargaming'e. Almanızı tavsiye ederim. Eğlendirecek maçlar çıkarır. Bu arada can puanında yaklaşık 1700 kadar geri düştüler. Hemen burada bir Squall varmış. Görüyorsunuz direkt üstüne basıyor. Squall kaçıyor. Rem atacak. Fakat Squall da ağır bir tank. Kendi de bir 123 hasar aldı. Fakat Squall tehlikesini oradan çıkarıyorlar. 1297 hasar, 1117 spot yaptı. Skoda T25'e doğru gidiyor.
Skoda T25'i de götürdü. Fakat Skoda gider ayak bir tane 111'de olsa vuruyor. Oyun 3-3 arkadaşlar. Can puanında 2000 kadar geri düştüler. Burada bir T3485M gördü. Namluyu yere ama arkadan bir atış yiyor. Yeri biraz sıkıntılı. Yan zırhını göstermeye çalışıyor dikkat ederseniz. Fakat delmeyi başardı. 2269 hasara geldi ama açıkta kaldı. Rakip sol tarafa kümelenmiş durumda. Patlayıcı mermisiyle Süper Hellcat'e bir 284 vurdu. Kepe iniyor. Ulan dedi sizden hiçbir şey olmaz. Kendi işimizi kendimiz çözelim. Süper Hellcat'i açtı ama kendi spot yedi. Bir 205 daha vuruyor. Öldüremedi. İşte zırhlı light olmanın faydaları, Süper Hellcat atışını sektiriyor değerli arkadaşlar. Juto'yu görüyor. Arada biraz mesafe var. Fakat güzel bir atışla 187 vuruyor. Bu düşük rolledi. Şanssızlık tamamen. Juto'yu garaja gönderiyorlar. Oyun 8-6 fakat can puanında hala gerideler. Bir 252 yanaşıyor. Type 58 atışı sektirdi. Dibine gelmiş. Ve şanslı bir uzak atışla Type 58'i garaja gönderiyorlar. Bakın 147 canı var. Hala agresif oynuyor. Bu konuda kardeşimizi tebrik edebiliriz. Patlayıcı mermiyle arkadan Sentem ile iki atışta garaja gönderiyor. 3940 hasar, 1337 spot yaptı ve 17.800 VN8 gösteriyor arkadaşlar. Bu arada 5 tane de kill çekti, onu söylemeyi unuttum.
Takımını taşıyor resmen yani. GV Tiger'ı spotlamıştı. Arkadan Burza'ya bir atış. Bakalım yetişecek mi atışı? Ve yetişiyor. Şanslı bir atış. 4287 hasar ulaşıyor. Bu arada gidip artıyı alacak muhtemelen. Maç o kadar hızlı ilerliyor ki vallahi tıkandım arkadaşlar. Zor anlatıyorum. Arada GV Panther'i alacak çünkü oyunun tahminen kendisine kalacağını tahmin ediyor. Uzaktan saçma sapan bir artı atışıyla ölmek istemiyor diye algıladım mevzuyu. Patlayıcıyla 312'yi vuruyor ve garaja gönderiyorlar. Artık karşıda bir 252, bir Hori, bir tane de Tiger var. Hepsinin de can durumları yani fena değil. 252 ile Hori biraz az görünüyor. Tiger full görünüyor. Kendi takımında ise bir tane artı, bir Indian ve kendisi kaldı. Muhtemelen Hori'nin buradan çıkacağını düşünüyor. Fakat gelen giden olmayınca konum değiştirmeye karar verdi. Hori'yi spotluyor. Hori onu açamaz o mesafeden. Gold mermisinde atış sekiyor. Hori'nin önü zırhlı biliyorsunuz. Yine delemedi. Hafif yanını dönünce delmeyi başarıyor. Bu açıdan çok rahat deler. Böyle giderse. Bir tane daha vuruyor. Bir tane daha vuruyor. Bu atış sekti. Bir tane daha vuruyor. 5343 hasara geldi. Indian ite kaka öldürmeyi başarıyor Hori'yi. 6 kill 5343 hasar ki bu tank için muazzam bir hasar arkadaşlar bu. Yani 180 vuran bir tank bu, düşünün. Bir atış daha. Bu arada obje geliyor. Bu atış sekti. Artık toplamda 13 mermisi var. Sadece 7 tane delici mermisi var. 6 tane de patlayıcı var. Bakalım neler yapacak.
O da 7 ammo 7H diye Arti'ye bilgi veriyor. 2 ağır tank kepe girdi. Maçı buradan 147 canıyla çevirebilecek mi? Bu üst kanattan bakacak diye tahmin ediyorum. Buradaki o çalıyı kullanacak. Motor kısmına bir tane vuruyor ve spot yedi. Bu kötü oldu. Fakat Arti'nin konumu çok kötü. Oradan vurması çok zor. Arti konum değiştirmeli normalde. Yani bu H1 hattına falan gelmeli. Veya H5, H6 hattına gelip görmeli o tarafı. Kepi düşürmeyi başarıyor. Mecbur böyle oynayacak artık. Yapacak hiçbir şey yok. İki tank da kepten çıkıyor bu arada. 36.394 VN8 gösteriyor maç içinde arkadaşlar. Aba isimli, ismini söylemedim oyuncunun, sabahtan beri konuşuyoruz. Aba 100 isimli dostumuz. Bakalım maçı takımına getirebilecek mi? Çok güzel oynadı bu dakikaya kadar. Bu arada Arti büyük iş yapıyor. Defender'ı garaja gönderiyor. Tiger'a güzel bir atış uzak mesafeden. Tiger'ın oradan açma imkanı yok. Bir tane daha vuruyor. Bir de paletli vuruyor. Bir tane daha vurdu. Ve Arti de tamamlıyor. 6882 hasar, 44.650 VN8'lik bir maç. Muhteşem ya. Yani dostlar bilmiyorum beğenir misiniz? Ben hastasıyım böyle maçların. Adam şiir gibi oynamış kardeşim. Maşallah madalyası geliyor. Yüksek kalibre, tapkan, müttefik, tank keskin nişancısı ve çelik duvar madalyaları geliyor. 6862 hasar, 6 kill, 2125 baz deneyim almış. Bu arada oyun içinde 44.900 yani 45.000 VN8'lik bir maç. 44 atışın 43 isabetli, 37'si doğrudan delmiş. Enfes ya, yani ben inanılmaz keyif aldım. İnşallah siz de beğenirsiniz.
Videolarımıza like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşürüz canlar. Kendinize iyi bakın.